Merhaba arkadaşlar. Alfabetik sıraya göre hisse analizlerine devam ediyoruz. Uluun 2 yıldır yatayda. Bu süreçte teknik sorunlar büyük ölçüde giderilmiş. Yani sonraki yıllar için yolu açılmış. Bu yıl içinde yükselişe geçebilir mi? Önümüzdeki haftalar senin durumuna tekrar bakarız. Harekete geçtiğinde giriş yapılabilir. Uşak son bir yılda %150 yükseldi. Sert düzeltme yapmıyor çünkü ulaşması gereken bir hedef daha var. Şirket zarar açıklamış, kar açıkladığında hedefine doğru yol alabilir. Vakko Tekstil bir yıldır düzeltmede. Bu süreçte teknik sorunlar büyük ölçüde giderilmiş. Yani sonraki yıllar için yolu açılıyor. Şirketin bilançosu iyi olmasına rağmen teknik sorunlar giderildiği için yükselmiyor. Bu yılda yükselme ihtimali düşük görünüyor ama sonraki yıl hareketlilik başlayabilir. Vang'da hedef fiyatına yakın seviyelerde. Bazı hisseler hedefine ulaşmadan düzeltmeye giriyor. Yani yükselişine devam ederse belki %50 veya %100'lük yükseliş yapabilir. Bilemiyorum. Hisse bir aydır yatayda. Yeni alımlar için riskli olduğunu düşünüyorum. 35 ve 30 seviyelerinde destekleri bulunuyor. Vbtyz Yazılım bir yıldır düzeltmede. Bu seviyelerde düşüş sona ermiş görünüyor. Hissenin sonraki yıllar için yolu açık. Lakin bu yılda yatay seyretme durumu var. Yatırım tavsiyesi değildir. Selamlar.